Hakem düdüğüyle Boğaz'ın Yargıçları iki bin bir Kürtler Vadisi maçı başladı. Şimdi Cemre. Uzun top denemesi. İbrahim araya giriyor. Alparslan hızlı kullandı. Savunma karşıladı. Kürtler Vadisi'nde top. Orada paslaşma. Azat aldı. Azat ayağında tutamıyor. Cemre çevirdi. Fatih tekte oynadı. Şimdi top Kürtler Vadisi'nde. Bir uzun top. İbrahim indirdi. Cemre baskıya geldi. İbrahim yerde. Oyun devam ediyor. İbrahim çıkarttı. Şimdi kaleye baktı. Vuruşu. Savunmanın müdahalesi. Oyun devam ediyor. Taç atışı yargıçların. Serhat. Serhat İbrahim karşısında oyun durdu. Hakem atışıyla oyun tekrar hareketlendi. Orada paslaşma. Serhat pasını çıkarttı. Fatih tekte oynadı. Özgür devam edemiyor. Terse çevrilen top savunma karşıladı. Şimdi Boğaz'ın yargıçları hata. Kürtler Vadisi savunması araya girdi. Orada top sürekli el değiştiriyor. Bir uzun top. Kürtler Vadisi hata. İbrahim gösterdi. Savunma karşılıyor. Devamında Cemre çıkarttı ayağından. Serhat. Serhat sıyrılamadı orada. Orada faul. Şimdi düdük geldi. Vuruş dışarı gidiyor. Kürtler Vadisi bu serbest vuruştan yararlanamadı. Şimdi uzun top. Yargıçlardan savunmanın kontrolünde taç atışı Kürtler Vadisi'nin. Şimdi önde baskı Boğaz'ın yargıçlarından. Kürtler Vadisi kaybetmedi. Top dışarıda. Şimdi uzun top Huzeyfe. Cengiz baskıya geldi. Oyun devam etti. Fatih. Fatih. Şimdi Cemre çıkarttı ayağından, oyun devam ediyor. Huzeyfe vurdu, dışarı gidiyor top. Oyun devam ediyor. Şimdi Cemre. Geri oynadı Cengiz, hareketlenmedi. Pas hatası orada. Huzeyfe hızlı kullandı. İbrahim sıyrılma çabası, Cemre'de kalıyor top. Cemre pasını verdi. Özgür dokunamadı. Savunmanın kontrolünde.
Kaleciden bir uzun top. Cemre karşıladı. Cemre pasını çıkarttı. Fatih sıyrılamıyor orada. Oyun devam ediyor. Kaleci oyunu onda tuttu. Bir uzun top ondan. Mert indirdi. Fatih, Yakup. Orta top kaybı. Cemre devamını getirdi. Özgür. Seken top Kürtler Vadisi'nde kalıyor. Ayağından hızlı çıkarttı ama Cengiz'de kaldı. Cengiz pasını verdi Fatih. Fatih devam etti. Mert baskıya geldi. Mert aldı. Fatih'in bu hareketinden sıyrılıyor. Mert kendi devam etti. Mert, Cengiz'in müdahalesi. Huzeyfe şimdi. Huzeyfe. Geri döndü. Ahmet merkez oynadı Huzeyfe. Tekte oynuyor geriye.
Oğlum isabetli gel kanka yakın. Böyle izlemek daha güzel lan.
Şimdi İbrahim devam etti. İbrahim kaleye baktı, vurdu. Gol İbrahim! Çok güzel bir gol. İbrahim'in golüyle Kürtler Vadisi önde. Durum bir sıfır. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Fatih aldı. Durum bir sıfır. Kürtler Vadisi önde. Serhat tekte verdi. Fatih tekrar. Fatih Serhat'ın koşu yoluna. Ama Serhat hareketlenmedi. Yakup da yetişemiyor. Top Kürtler Vadisi'nde. Uzun top. İbrahim tekte indirdi. Şık kontrol. Devamlı Murat. Top dışarı yolluyor. Şimdi atak Kürtler Vadisi'nin vuruş. Cemre'nin müdahalesi kalecide kaldı. Şimdi eliyle uzun başlattı kaleci. Azat'ın kontrolünü top dışarı çıkıyor. Şimdi bir uzun top. Savunma karşıladı Murat. Şimdi Cemre. Onun pası. Özgür tekte oynadı. Yakup. Yakup sıyrılamadı oradan Mert. Mert devam etti Mert. Mert sıyrıldı. Pasını verdi. Derinlemesine pas, savunma karşıladı. Devamında Özgür geri oynadı. Cemre kontrol. Cemre pası geçmedi. Savunmanın müdahalesi. Taç atışı Kürtler Vadisi'nin hızlı kullanıldı. İbrahim kontrol. İbrahim sıyrıldı. İbrahim topu kaybetti. Huzeyfe. Huzeyfe. Oyun durdu. Hava atışıyla oyun tekrar hareketlendi. Mert geri oynadı.
Ya kızıyorlar zaten. Nerede uçsam geliyorlar.
Şimdi orada paslaşma. Mert tekrar aldı. Fatih'in baskısı var. Cengiz bastı. Müdahale Murat'tan.
Orada kontrol. Fatih baskıya geldi. Mert tekte geri oynadı. Hata orada Serhat baskı kazandı. Serhat. Serhat top onda. Serhat sıyrılma çabası. Serhat çok iyi hareket. Sıyrıldı. Devam etti. Karşı karşıya vuruşu. Kaleci başarılı. Serhat orada çok iyi sıyrıldı. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu, gol geldi. Boğaz'ın yargıçları köşe vuruşunda golü buluyor. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Fatih önde baskıya geldi. Mert pasını veriyor. Yakup geri döndü. Şimdi orada paslaşma. Yakup tekrar pası geçmedi. Özgür. Özgür. Devam etti Özgür. Pasını verdi. En geride kaleci alıyor.
Sorun benlik değilmiş.
Şimdi bir uzun top. Kaleci çıktı, dokundu. Devamında Cemre. Pasını verdi. Şimdi Serhat. Serhat kaybetti. Kürtler Vadisi'nde top. Etrafına baktı. Takım arkadaşlarını bekledi. Pasını verdi şimdi. Bir uzun top terse. Yakup indirdi göğsüyle. Orada kazandı Boğaz'ın yargıcı. Serhat kaleye baktı, vurdu, dışarı gidiyor top. Şimdi top Kürtler Vadisi'nde Hüzeyfe. Hüzeyfe pasını verdi. İbrahim. İbrahim sıyrılamadı. Fatih kazanıyor. Fatih. Fatih'in pası savunma araya girdi Mert. Devamında Fatih tekrar kazandı. Fatih pasını verdi. Serhat hareketlenemiyor. Mert'in kontrolünde top. Savunmasıyla paslaştı. Oyun devam ediyor. Orada İbrahim aldı. İbrahim pası geçmedi. Fatih. Fatih pasını verdi. İbrahim tekrar kazanıyor. Huzeyfe yerde faul. Şimdi hakemin düdüğü bekleniyor. Düdük geldi İbrahim. Kaleye baktı, vurdu. Dışarı gidiyor top. Önde baskı Kürtler Vadisi'nden Hüzeyfe. Pasını verdi. Savunma hareketleniyor. Top hala Kürtler Vadisi'nde. Orada çalım denemesi geçmedi. Savunma girdi araya Murat. Serhat baskıyı yaptı. Savunma kornere yolluyor. Köşe vuruşu Boğaz'ın yargıçlarının. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafayı savunma vuruyor Huzeyfe. Yakup'tan iyi sıyrıldı. Yakup hala karşısında. Bir uzun top. Murat dokunamadı. Kürtler Vadisi bir vuruş dışarı gidiyor. Terse çevrilen top. Cengiz hareketlendi. Cengiz oyun onda tutamıyor. Huzeyfe hızlı kullandı. İbrahim. Cemre indirdi. Fatih şimdi İbrahim baskıya geldi. Fatih, İbrahim kazanıyor. İbrahim. Orada Fatih'in baskısı.
Serhat kaleye baktı, vurdu. Savunma karşılıyor. Taç atışı kullanıldı. Serhat orada sakladı. Pasını verdi Fatih. Fatih kaleye baktı, vurdu, dışarı gidiyor top. Şimdi oyun hareketlendi. Azat terse çeviriyor. Orada Mert kontrol. Özgür'ün baskısı var. Mert. Mert iyi sakladı. Pasını verdi. Tekrar istedi Mert, aldı. Yakup karşısında. Orada iyi pas geçmedi. Oyun devam ediyor. Top Boğaz'ın yargıçlarında. İleri pas, Özgür hareketlendi. Savunma peşinde. Orada baskı. Taç atışı yargıçların. Hızlı kullanıldı. Vuruş Cemre'den az farklı dışarıya. Güzel bir şut. Şimdi top Kürtler Vadisi'nde. Orada top kaybı. Bir oyuncu yerde. Faul. Oyun devam ediyor. Cemre geri döndü. Kaleci çıktı, karşıladı. Top oyun alanında. Şimdi Cemre aldı tekrar. Cemre baskı var orada. Cemre iyi sakladı. Pasını verdi. Derinlemesine pas geçmedi. Savunma karşılıyor. Baskı. Boğaz'ın yargıçları kazandı. Tekrar kaybetti. Huzeyfe şimdi. Cengiz çıktı, vurdu. Direkt uzaklaştırdı. Şimdi oyun devam ediyor. Mert pasını verdi. Mert tekrar aldı. Ahmet pasını verdi. Kürtler Vadisi hata. Orada mücadele. Vuruş dışarı gidiyor. Şimdi Fatih. Fatih pasını verdi. Serhat aldı. Devam etti Serhat'ın pası. Tekrar Fatih aldı. Fatih dışarı çeviriyor. Cemre kaleye baktı. Cemre'nin vuruşu gol! Cemre! Çok şık bir gol. Durum iki bir. Boğaz'ın yargıçları geriden gelerek öne geçiyor. Şimdi oyun devam ediyor. Durum iki bir. Boğaz'ın yargıçları önde. İbrahim istedi, aldı. Fatih karşısında. İbrahim. İbrahim. Terse çevirdi. Şimdi pas. Cemre karşılıyor. Cemre döndü. Pasını verdi. Alparslan. Onun pası geçmiyor. Şimdi uzun orta. Savunma başarılı orada. Cengiz geçmesine izin verdi. Cengiz ikinci müdahale. Mert'te kalıyor top. Mert kontrol. Mert Cemre'den de sıyrıldı. Fatih baskıya geldi. Vücudunu koydu, aldı Fatih. Baskı sürüyor. Özgür tekte oynadı. Alparslan sıyrıldı. Pasını verme çabası. Özgür geri oynadı. Fatih şimdi. O da geri oynadı. Murat. Murat sıyrıldı. Murat oynadı. Savunma araya girdi.
Orta top kaybı. Şimdi Fatih verdi. Tekrar alamıyor. Özgür onun pası Yakup. Yakup oynadı. Özgür tekte oynadı. Boğaz'ın yargıçları güzel paslaştı orada. Serhat, Serhat koşuyu bekledi. Serhat vurdu. Kaleci başarılı. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı yerden. Tekrar istedi, aldı Yakup. Yakup bir ortada. Orada Serhat vuramıyor. Şimdi taç atışı kullanıldı. Fatih'in vuruşu doğrudan dışarı gidiyor. İbrahim. Fatih karşısına geldi şimdi. İbrahim. İbrahim'in pası geçmedi. Fatih'in baskısı. Yakup şimdi aldı. Pasını verdi Serhat. Serhat orada iyi sakladı. Pasını çıkarttı Özgür. Şimdi Cemre aldı. Cemre pasını verdi. Fatih. Fatih etrafına baktı. Top hala onda. Fatih pasını verdi. Yakup. Yakup bir oyuncu yerde. Cengiz karşıladı. İbrahim kontrol. Fatih'in baskısı. Top İbrahim'de kaldı. İbrahim etrafına baktı. İbrahim. İbrahim'in pası. Huzeyfe tekrar İbrahim. Yakup araya giriyor. Yakup yerde. Kullanıldı. İçeri. Boşta kalan top savunma kazanıyor. Orada baskı. Özgür'ün müdahalesi. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. İkinci yarı başlıyor. Durum iki bir. Boğaz'ın yargıçları önde. Top Kürtler Vadisi'nde. Orada paslaşma. Yakup terse çevirdi. Hüzeyfe. Oyun alanında tuttu. Terse bakıyor. Ortası takım arkadaşı yetişemedi. Hızlı bir pas. Orada mücadele. Oyun alanında kalmıyor top. Yakup istedi, kullandı. Orada müdahale. Savunma uzaklaştırdı. Savunmaya dönüyorlar orada. Bir uzun top. İbrahim kafayla indirdi. Cengiz kontrolü. Cengiz pasını çıkarttı. Top Kürtler Vadisi'nde kalıyor. Yakup çevirdi terse. Fatih baskıya geldi ama kazanamıyorlar. Top hala Kürtler Vadisi'nde. Özgür oyun alanında tutamadı. Yakup hızlı kullandı. Özgür tekte oynadı. Cemre. Cemre pasını verdi. Fatih kontrol. Fatih çevirdi. Mert orada. Yakup şimdi. Serhat baskıyı attı, kazandı. Mert geldi baskıya. Serhat. Orada ikili mücadele. Oyun alanında kalmıyor top. Serhat'ın müdahalesi dışarı çıktı. Şimdi uzun top.
Atak Kürtler Vadisi'nin. Yakup şimdi. Yakup pasını verdi. İbrahim. İbrahim orada iyi sakladı. Baskı var Huzeyfe. İbrahim tekrar. Savunmanın baskısı. Cengiz. Yaptım orada mücadele. Şimdi uzun top. Serhat kafayla indirdi. Yakup. Mert'in müdahalesi. Top dışarıda. Özgür kullandı hızlı. Mert araya girdi. Mert uzaklaştırdı şimdi. Şimdi Cemre. Orada baskısı devam etti. Kürtler Vadisi'nde top. Huzeyfe şimdi aldı. Huzeyfe pasını verdi. Yatarak müdahale. Sıyrıldı ondan. Pasını da verdi. Atak devam ediyor. Kaleye baktı. Vuruşu savunma. Alparslan'ın güzel müdahalesi. Top Kürtler Vadisi'nde. Şimdi düdük geldi. Vuruş. Kaleci başarılı. Köşe vuruş Kürtler Vadisi'nin. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Savunma karşılıyor. Huzeyfe oyunu onda tuttu. Çevirdi tekrar. Kaleye savunmanın müdahalesi. Köşe vuruşu kullanıldı. Ters bir vuruş. Oyunu onda tutamıyor. Taç atışı Boğaz'ın yargıçlarının. Fatih orada pasını verdi. Terse çevrilen top. Özgür koşuyu yaptı. Yakup baskıya geldi. Özgür. Takım arkadaşlarını bekledi. İçeriye açılan top Mert araya girdi. Top çıkıyor. Şimdi Cemre. Onun pası. Fatih. İçeri çevrilen top. Serhat dokunamadı. Kalecide kaldı top. Huzeyfe aldı şimdi. Huzeyfe takım arkadaşlarına gidin diyor. Uzun top. Murat karşıladı. Devamında Mert'in kontrolünde top dışarı çıktı. Şimdi köşe vuruşu yerden kullanıldı. Vuruş dışarı gidiyor. Oyun devam ediyor. Kale vuruşuyla oyun hareketlenecek. Kürtler Vadisi hata. İbrahim'in orada iyi paslaşma derken iki oyuncu yerde. Topa bastı kaydı. Oyun devam ediyor. Serhat. Serhat. Serhat iyi sakladı. Pasını verdi Fatih. Fatih orada sıyrılamadı. Fatih oyun devam ediyor. Fatih kaybetti şimdi. Fatih'in baskısı. Serhat da baskıya geldi. Serhat baskıyı yaptı, kazandı. Cengiz şimdi uzun top kaleci kullandı. Mert uzun oynadı. Savunma arkasına Murat karşıladı. Şimdi kullanıldı. Yakup. Onun pası. İbrahim. İbrahim. İbrahim sıyrılma çabası, vuruşu. Savunmanın müdahalesi. Cemre bırakmadı orada.
Taç atış kullanıldı. İçeride kontrolü Ahmet. Pasını verdi. Ters çevrilen top. Kaleci çıktı. Huzeyfe dokunuyor. Top dışarıda. Şimdi bir uzun top. Serhat yerde. Oyun devam etti. Orada baskı. Taç atışı kullanıldı. Orada pas. Top hala Kürtler Vadisi'nde. Yakup baskıya geldi. Terse çevrilen top. Huzeyfe orada kontrol etti. Fatih'ten sıyrıldı. O da içeri oynadı. Murat karşılıyor. Kalecide kaldı top. Oyun devam ediyor. Cemre. Orada Hüseyfe kazandı ondan. Kontrol. Sıyrıldı. Savunmadan bir hareket daha. Huzeyfe'nin vuruşu savunma. Devamında Fatih. Orada mücadele. İki kişi basıyor Fatih'e. Top oyun alanını terk etti. Top yargıçlarda. Savunmada iki oyuncu aynı çıktı. Şimdi kullanıldı. Uzun top. Savunma yükseldi. Yakup çeviriyor. Ahmet indirdi. Orada iyi paslaşma derken Cemre araya girdi. Yakup göğsüyle karşıladı. Serhat baskıya geliyor Fatih'le beraber. Yakup tutmayı başardı. Yakup'un pası Huzeyfe. Huzeyfe. Sıyrılamadı orada. Oyun devam etti. İki oyuncu da yerde. Oyun devam ediyor. İbrahim. İbrahim. Orada hata. Yakup pasını verdi. Şimdi Serhat. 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 Sıyrıldı, devam etti. Serhat top hala onda. Şimdi kaybetti. Mert. Mert. Mert pasını verdi. Kürtler Vadisi için atak fırsatı. Mert tekrar aldı. Mert pasını verdi. Mert tekrar istedi. Cemre araya girdi. Şimdi kontra şansı. Yakup. Alparslan gösterdi. Koşuyu da yaptı. Alparslan kaybediyor. Yakup'un pası. Oyun Kürtler Vadisi'nde. Bir uzun top. Hüzeyfe kontrol edemedi. Top oyun alanını terk ediyor. Şimdi Alparslan kontrol etti. Kalecisine döndü. Ahmet önde baskıya geldi. Kaleci uzun oynuyor. Top Kürtler Vadisi'nde. Oyunun bu bölümünde iki takım da daha temkinli. İçeri çevrilen top, savunmanın müdahalesi. Huzeyfe sektirdi. İbrahim. İbrahim'in vuruşu savunma. Şimdi oyun devam ediyor. Huzeyfe sıyrıldı. Vuruşu. Kaleci başarılı. Devamında savunma uzaklaştırdı. Taç atışı şimdi hızlı kullanıldı. Kaleci alıyor.
Takım arkadaşlarının yerleşmesini bekledi. Uzun başlattı. Fatih indirdi. Serhat. Serhat. Kendi devam etti Serhat. Koşu istedi. Serhat oynadı Yakup. Yakup geri döndü. Ünal çevirdi. Fatih. Kontrolü Fatih. İçeriye. Savunma dokundu. Yakup'un kontrolünde top taca gidiyor. Hızlı kullanıldı. Fatih çevirdi. Savunma karşıladı. Devamında Cemre alamadı. Ahmet tekte çevirdi. Atak Kürtler Vadisi'nin. Takım arkadaşlarının yerleşmesini bekledi. Opsiyon arıyor. Top hala onda. Şimdi çıkarttı ayağından. Hızlı oynadı orada İbrahim'le. Orada mücadele. Fatih'ten sıyrıldı. Ayağından çıkarttı. Tekte Huzeyfe aldı şimdi. Orada hata. Top hala Kürtler Vadisi'nde. İki oyuncu yerde. Oyun devam etti İbrahim. İbrahim sıyrıldı, vurdu. Az farklı dışarı gidiyor. Şimdi uzun top. Mert yükseldi. Boyunun avantajını kullandı. Hakemin düdüğü geldi. Şimdi düdük geldi. Vuruş. Kaleci başarılı. Devamında bir vuruş daha, gol geldi. Boğaz'ın yargıçları farkı ikiye çıkarıyor. Oyun tekrar hareketleniyor. Boğaz'ın yargıçları üç bir önde. Yakup pasını çıkarttı. Orada sıyrılma çabası. Biri çekti, ikinciden geçemedi. Savunma uzaklaştırdı. Ters bir vuruş. Taç atışı Kürtler Vadisi'nin. Hızlı kullanıldı. İbrahim orada iyi sakladı. Sıyrılma çabası üç kişinin arasında kaybetti. Yakup. İki Yakup yan yana. Orada baskı Alparslan yardım etti. Yakup'un pası geçmiyor savunma. Mert kontrol. Mert sıyrılma çabası. Devamında Cemre çıktı kafayla. Yakup alıyor. Mert. Şimdi çevrilen top Ünal'dan. Savunma araya girdi. Huzeyfe kontrol edemedi. Cengiz şimdi. Cengiz koydu vücudunu. Taç atışı Boğaz'ın yargıçlarının. Cengiz kullandı. Huzeyfe kafayla vuruyor. Top Kürtler Vadisi'nde. Savunmanın müdahalesi. Taç atışı Kürtler Vadisi'nin değil. Oyunu onda tutmayı başardı orada Fatih. Şimdi taç. Oyun devam ediyor. Yakup'un vuruşu savunmada Cemre karşıladı. Huzeyfe tacı kullanmaya geldi.
Hızlı kullanıldı. Tekrar Huzeyfe. Vuruşu kaleci. Cengiz denedi uzaklaştırmayı, dokunamadı. Şimdi İbrahim. Orada iyi sakladı Fatih'in baskısı. Fatih yerde. Bir vuruş. Devamında savunma tekrar Yakup kazanıyor. Yakup Huzeyfe karşısında Serhat aldı ondan. Serhat. Serhat. Kendi gitti. Serhat pasını verdi Alparslan. Alparslan. Yakup. Alparslan'ın müdahalesi, top dışarıda. Oyun devam ediyor. Orada iki oyuncu sarı kart gördü. Terse çevrilen top. Yakup şimdi kontrol ediyor. Yakup. Yakup Yakup'tan sıyrıldı. Şimdi Ünal. Ünal iyi sakladı. Ünal orada baskı. Ünal yerde. Taç atışı. Mert. Kaleye baktı, vurdu. Kaleci de kalıyor. Kaleci eliyle uzun başlattı. İbrahim kontrol ediyor. İbrahim oyun alanında tutamadı. Taç atışı kullanıldı. Fatih sıyrılma çabası orada. Mücadele bir oyuncu yerde. Şimdi düdük geldi. Doğrudan kaleye. Gol! Boğaz'ın yargıçları farkı üçe çıkarıyor. Durum dört bir. Harika bir frikik golü. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Durum dört bir. Şimdi Huzeyfe. Pasını verdi Ahmet. Tekrar Huzeyfe. Huzeyfe pasını verdi. Orada baskı. Fatih kazandı. Fatih kontrol edemiyor. Top oyun alanında Kürtler Vadisi. Orada baskı yüksek. Serhat baskıya devam etti. Düdük geldi. Şimdi düdük geldi. Huzeyfe topun başında. Kaleye baktı. Vuruşu. Kaleci başarılı. Çıktı, yumrukladı. Bir uzun top. Şimdi Ünal'ın pası Fatih. Cemre aldı. Bir uzun top. Kaleci de kalıyor. Kaleci eliyle hızlı başlattı. Kürtler Vadisi'nde top. Alparslan baskısı. Ters oynamaya zorladı.
Kürtler Vadisi hata devam ediyor. Yargıçlar savunması kapandı. Orada Fatih'in baskısı. Taç atışı İbrahim kullanacak. Hızlı kullandı. Savunmanın müdahalesi. Devamında kaleye baktı. Vuruşu dışarı gidiyor. Şimdi uzun top kaleciden. Yakup tekte indirdi. Serhat istedi aldı. Serhat. Serhat devam etti. Serhat pasını verdi. Fatih koşu yaptı. Fatih kontrol. Fatih vuruşu, gol geldi. Durum beş bir oluyor. Fatih'in golü. Ve son düdük geliyor. beş bir Boğaz'ın yargıçları kazanan taraf. Yargıçlarından Cemre ile beraberiz.
Güzel bir maçtı. Geçen hafta bir mağlubiyet aldık. Ondan sonra galip gelmek önemliydi. Yine geri düştük. Ama bir şekilde kazanmayı bildik. Rakibi de tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.